Artık ya birazcık. Ay uyanayım. Şu, arkadaşlar bu ay kendime bakayım. Aynada çok güzel gözüküyorum. Arkadaşlar siz mi geldiniz diyor. Hoş geldiniz diyecektim. Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Evet, videodayken hastayım. Ay nerede? Elimi yüzümü yıkayacağım yer. Dur, dur arkadaşlar, ilk önce tuvaletimi yapayım. Çıpırt. Bu arada arkadaşlar bugün spor yapacağım. Bu kıyafetlerle mi yapsam acaba? Çok şekerim. Ama böyle ol-, böyle olsa güzel olur. Evet, şimdi yıkanalım. Çok güzel oluyoruz. Bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Like kırı... Ay nasıldı? Bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yapıp mis gibi kok kokarım. Evet, çok güzel şimdi. Yıkamak yeter. Ay, açık kaldı, dur. Kapatayım artık. Ay şurada sileyim bari. He, silindim. Güzel. Gidebilirim şimdi. Kahvaltımı edeceğim. Saçlarımı taramayı unuttum. Her seferinde unutuyorum. Yok ki burada. Neyse, çıkartayım bakalım tarak. Şöyle tarayayım. Evet. Tarağı cebime koyacağım. Evet. Koydum. Gidebilirim. Hop. Ay. Şöyle güzelce de bir yemekler de yaparım. İşimi de yapacağım. Bugün şey de yapacağım. Ay, bugün tatlı yiyeceğim. Tatlı yemem lazım. Galiba diyeceğim de ne yiyeceğim ben bugün? Şu kutulardan buzlu bir şeyler alalım. Pasta, süt alalım. Evet. Şimdi e, dondurma yapmak için bir tane e, nasıl olsun? Elmalı mı olsa dondurma? Aynen elmalı olsun.
Ay pardon. Pah. Dondurmamız olsun. Ee, bir de e, dondurma yapmak için çikolatalı olsun. Bundan o de şundan olsun. Evet. Bu kadar yemek yiyeceğim. En fazla ne olabilir ki? Yapalım hadi bakalım şimdi. Buzdolabında yapacağım. Şimdi yapalım. Döküyorum. Döküyorum. Evet, şimdi hazırlanıyor. Şimdi bir, bir sürü dondurma şeyi. Evet. Muhteşem. Şimdi şuraya koyalım. Şimdi şöyle dondurmamızı alalım. Dam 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 dam. Çok güzel olmuş gerçekten. Ellerime sağlık kendimi diyorum. Oturayım bari. Ay yukarıda yiyeceğim. Ay çok güzel. Ay şöyle yiyeyim. Ay yeter bu kadar. Şu kamyonu da kaldır. Ana kaldı burada. Neyse böyle dursun. Ay hazırlanacağım şimdi. Şimdi şöyle biz bir hazırlanalım. Hazırlanacağız. Spor yapmak için evet. Tam muhteşem kıyafet. Koşacağım. Koşucu olacağım. Şarkıcı da olacağım. Bir sürü iş yapacağım. Bugün yapacağım. Çok yorulacağım ama yapacak bir şey yok. Koşmam lazım. Şu taraftan gideceğim. Çok tehlikeli şeyler yapacağım. Deneyeceğim. Başaracağım. Hoppala. Ah, nasıl atlayacağım şimdi? Bilmiyorum. Ya atlamam lazım. Ah, acıdı. Çok acıdı. Ah, evet. Acıdı. Ah. İyi bari düşmedim. Düştüm mü acaba? Yo düşmedim. Hayır. Hayır. Ayağım. Hayır. Ayağım acıyor. Kanıyor. <laughs> Ayağım kanıyor. Ayağım kanıyor. Ayağım.
Ah. Hayır. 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 Git, böyle gideceğim. Nasıl koşacağım ben şimdi? Şimdi su geçiyordu da ağlayınca geçti ağlamam. Nerede? Yüzüm. Makyaj mı yapsam birazcık yüzüme? Şekillendireyim yüzümü ya. Kuaförde. Ay, ay arkadaşlar şimdi yapacağım. Hoppala. Hop. Şunu yapalım. Ay, yapabilirim. Hadi, hadi. Başaracağım, başaracağım. Evet. Sen hu hu gidelim. Hu hu. Turlayıp geleceğim. Uhu, turlayıp geleyim. Hu hu. Hu hu. Oho. Çok güzel. Şimdi şöyle zıp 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 ve zıpladık. Oluyor ve oldu. Bu kadar yeterli koşmak. Ay şimdi suyumu içeceğim. Şimdi şarkı söyleyeceğim. Na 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 na. Şunu silelim. Ben sana geldim ama sen bana gelemedin. Hayalleri vardı benim. Hayal, kitaplarda saklı. Ah ah kalbim, ben senden ne çektim? Hayallerim vardı benim. Kitaplarda saklı. Ah ah kalbim, ben senden ne çektim? Hayallerim vardı benim. Kitaplarda saklı. Ah ah kalbim, ben senden ne çektim? Hayallerim vardı benim. Kitaplarda saklı. Ben sana geldim ama sen bana gelemedin. Hayallerim vardı benim. Kitaplarda saklı.
Çok güzel. Beğendiniz mi? Muhteşemdi değil mi? Beğendiniz mi? Alkış. Şıp. Evet, alkışladılar. Gidebiliriz arkadaşlar. Evet. Başardım. Değil mi? Bakalım. Hep spor çalışalım. Daha çok koşmayı öğreniriz. Yeteneği fazla yok aslında arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Gidip koşacağım. Hu hu bala. Çok eğlenceli. Hu hu. Hu hu koşmam lazım. Hu hu. Geliyorum. Evet. Koş koş koş. Ha. Aa, fazla bir şey yapamadım. Ama daha çok çalışırsam başarabilirim. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Şimdi arkadaşlar ve daha çok çalışacağım. Merak etmeyin siz arkadaşlar. Ben, ben çalışacağım. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz ve bay bay.